Şöyle birazcık alalım öncelikle. İsminiz?
Ravza.
Ravza Hanım.
Vakur.
Vakur Bey. Çok güzel isimleriniz efendim. Peki nelerle uğraşıyoruz? Neler yapıyoruz?
Tek makine mühendisi.
Makine mühendisiniz.
Savunma sanayinde çalışıyorum. Hobilerim, müzik dinlemek, gezmek.
Peki sizin efendim?
Ben psikolojik danışmanım. Biz daha yeni evlendik. 3 ay oluyor.
Çok güzel.
Ben Çini'yle uğraşıyorum. Onun dışında işte sanatla alakalı küçük küçük bazı şeylerle.
Çini bu boyama değil mi?
Aynen, aynen.
Böyle ince ince boyuyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Çok güzel bir sanat.
Onunla uğraşıyorum. 3 yıl görev aldım. Şu anda çalışmıyorum.
Eşinizi başlatamadınız mı Çini'ye? İlgisini çekmedi mi?
Yani video seyretmeyi daha çok seviyor diyebilirim. Ayrıca burası çok heyecanlı bir yermiş. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Hiç önemli değil. Peki böyle evlenme sürecinde illaki bir alışma sürecinde yaşanan sıkıntılar, aynı evi paylaşmaya başladığınız noktada anlaşamadığınız, birbirinizin yapıp da siz bayağı şu an hazırsınız. <laughs> Bir şey geldi. Bir şey geldi.
O gün bugün.
Yani böyle bir türlü yaptıramadım, bir türlü anlatamadım, bir türlü gösteremedim dediğiniz bir şey var mı?
Benim aklıma şey geldi. Bulaşık makinesinin içini yerleştirirken hani olabildiğince fazla şey içine tıkmaya çalışıyor. Ben daha seyrek koyalım. Hani daha olmadı ikinci bir sefer şey yapalım falan diyorum ama
Verimli çalışmaya
Evet.
evet.
istiyor yani. Tek seferde bütün hepsi
Aynen. Aynen.
Evet, o aklıma geldi ilk başta.
yıkansın istiyor. Peki o yerleştirme şekilleri vesaire o konularda da bir
Hepsi çok düzgün, çok nizami. Sadece yıkanmadığını düşünüyordu ama şey yaptık. Makineyi birlikte kapattık, birlikte açtık. Yıkandığını gördü ve artık bu mesele de kapandı. <laughs>
İkna oldunuz yani.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Birinizi oraya, birinizi oraya alacağım. Arkadaşlarım sizi canlandıracaklar. Sizin söylemeyeceğiniz bir şey söylediklerinde, yapmayacağınız bir şey yaptıklarında elinizden şöyle bir ses alayım. Evet, sizden. Evet, daha güzel. Bu şekilde. O halde arkadaşlarımın oyuna başlayabilmesi için güçlü bir şekilde 3'ten geriye hep beraber.
Hayatım ben geldim.
Hoş geldin hayatım.
Ben de tekno dinliyordum gelirken. Bağlama türküleri çok zevkime uygun.
Bak ben de gelecekteki evimizi çizdim ama minyatür, minicik.
Aa güzelmiş.
Böyle fantezilerim var arada, geleceği çiziyorum. Geleceği çizmiyorum, geleceği kim bilir?
Çok haklısın hayatım. Ben de Çin'e başlamak istiyordum aslında uzun zamandır. Çok ilgimi çekmiyor. Geçen yeni oyun satın aldım. Oynamak için.
Ah ben de ha, yoksa şu beraber baktığımız mı?
Aynen, Barbie'ler Paris'e gidiyor.
Oyun.
Age of Empires 2. İmparatorlukların kapışması falan. Aynen.
Ben de oynayabilir miyim? Sen gel, gel. Ben oynamasam olur mu?
Olmaz.
Gerçekten olmaz mı?
Olmaz. Evlenmeden önce dedik ki beraber oyun geceleri yapacağız dedik. Anlaştık bu konuda. Öyle arada oynarız diye konuşmuştuk yani.
Ama sen benim çini yapmıyorsun ki. Benim hobilerime katılmıyorsun. Ben niye seninkilere katılayım?
Yani Çin'i yapmak istiyorum da bu ara üzerinde çok uğraştığım bir prototip var. Füze prototipi. Çok meşgul olduğum için bu tarz hobilerle ilgilenemiyorum hayatım.
Sana çini mi engel oluyor?
Yani
Şu kadarcık ya zaten.
şu çiçek
Bu kadarcık ya zaten. Bayağı bu kadar.
bayağı büyük, evet. Yani çok dikkatimi dağıtıyor çiçek deseni falan. Ayrıca bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu bak deminden beri bulaşıkları düzeltiyorum. Bu yıkanmamış yine.
Hayatım. Ne demek yıkanmamış bak. Şangır şangır. Bak alfabetik olarak dizdim.
Bak şurada bir yoğunlaşma var. Kütlesel olarak yoğunlaşması daha yüksek alt taraf.
Ama alfabenin T kısmına gelince tabaklar çok. Ne yapsaydım?
Şık, şık. Bak en sevdiğim füze desen tabağı götüreyim sana. Bak burada bir kir var. Sanki.
Aa ben çalıştırmamıştım makineyi ondandır. Benim makinem asla öyle çıkarmaz. Ama sen doldurduysan bilemem.
Ben doldurdum. Kendim ayarladım. Evet, ben doldurdum.
Sen doldurdun ve beni mi suçluyorsun?
Evet. <laughs>